Arkadaşlar merhabalar. Kurtuluş Savaşı'nın Batı cephesi konularını anlatmaya devam ediyoruz. En son Kütahya Eskişehir savaşlarını konuşmuştuk. Şimdi bu savaşların devam ettiği sırada, evet bakın çok önemli, Kütahya Eskişehir savaşlarının devam ettiği sırada Ankara'da Maarif Kongresi'nin toplanması gelişmesini ele alacağız. Evet, kongrenin toplanma amacı yeni Türk Devleti'nin eğitim politikasını belirlemek olmuş. Evet, bu kongreye katılanlar Meclis Başkanı Mustafa Kemal, dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey ve öğretmen ve eğitimcilerin yer aldığı yüz seksen delege bakın ne yapıyor? Kongreye katılıyor. Kongre Darül Muallimin adıyla anılan erkek öğretmen okulunda toplanıyor. Ve kongrenin açılış konuşmasını Mustafa Kemal yapıyor. Evet, bu konuşmada Maarif Harbi'ni kaybeder isek İstiklal Harbi'ni boşuna yapmış oluruz diyen Mustafa Kemal, bakın bu kongrenin açılış konuşmasında eğitime verdiği önemi ortaya koymuş ve vurgulamıştır. Evet, bu kongre ilk eğitim şurası niteliği taşımıştır. Savaş döneminde bile eğitime verilen önem ortaya konmuştur. Eğitim politikamızda milli esaslara dayanan, yabancı kültürlerin etkisinde olmayan bağımsız bir ekonomi politikasının esasları belirlenmiştir. Şimdi gelelim Kütahya Eskişehir Savaşları yenilgisinin ardından. Topyekün savaş öncesi. Evet, bu topyekün savaş hangisi olacak? Sakarya, evet, savaşı öncesi. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Mustafa Kemal'in kendisine verilen yasama yetkisini kullanarak yayımladığı ulusal yükümlülük emirlerine. Evet, biz bu ulusal yükümlülük emirlerine Tekalif-i Milliye emirleri adını da veriyoruz. Peki ne için çıkarıldı bu emirler? Bir kere devlet imkanlarının kısıtlı olması, köylünün geçim sıkıntısı içinde olmasından dolayı Tarım vergilerinin arttırılamaması, yeni bir savaşa karşı ordunun ihtiyaçlarının karşılanmak istenmesi, halkın elinde vergi verecek kaynağın olmaması, ordumuzun silah, cephane, giyecek ve yiyecek eksikliklerinin olması ve gümrük vergilerinin arttırmanın yarar sağlayamaması. İşte bu emirler Türk milletinin imkansızlıklara rağmen bağımsızlık mücadelesine destek vermesi, birlik ve beraberliğin güçlendirilmesi, Türk ordusunun taarruz gücüne ulaşması ve düşmanın Anadolu'dan atılmasına katkı sağlamıştır. Evet, tekalifi milli emirleri gereğince halktan toplanan malzemenin bedeli bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında geri ödenmiştir. Halktan toplanan bu yardımlar daha çok büyük taarruzun hazırlığı aşamasında kullanılmıştır. Evet, şimdi bakalım Tekalif-i Milli emirleriyle ilgili çıkmış soru örneğimiz ne diyor? Evet, Mustafa Kemal yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Tekalif-i Milli emirlerini yayınladı. Halkımız tüm yoksulluğuna rağmen Tekalif-i Milli emirlerine uymuş ve milli mücadelenin kazanılmasında büyük katkı sağlamıştır. Evet, bu durum Türk milletinin anlayışlarından hangilerine sahip olduğunu gösterir. Bir kere Türk milletinin evet mücadelenin kazanılmasına büyük katkı sağlaması milletin dayanışma içerisinde olduğunu ortaya koyuyor. Milletin bunu bakın tüm yoksulluğuna rağmen yapması Türk milletinin fedakarlığını da ortaya koyuyor. Ve Türk milletinin milli mücadelede ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için kenetlenmesi ve bir araya gelmesi milli birlik ve beraberlik düşüncesine de sahip olunduğunu ortaya koyuyor. Yani sorumuzun cevabı milli birlik, beraberlik, dayanışma ve fedakarlık öncülleri olacak. Evet, yanıtımız D şıkkı olacaktır.